Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kahveli kurabiyeyi sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Çok güzel, çayın kahvenin yanına mükemmel bir tarif. Şimdi yapımına başlıyoruz. 2 tane yumurtayı koyuyoruz. Üzerine 1 su bardağı toz şekerimiz var. Bunları güzelce çırpacağız arkadaşlar. Bu bunun püf noktası oluyor. Kurabiyemizin güzel çatlaması için. Yumurtamızla şekerimizi çırptık arkadaşlar. Şimdi bir su bardağı sıvıyağ koyuyoruz. 1 su bardağı nişasta koyuyoruz. 1 tatlı kaşığı kabartma tozumuz var burada. Bir tane vanilyamız var. 1 çorba kaşığı kahvemiz var. Evet, bütün malzemeleri karıştırıyoruz. 2 su bardağı un kullanıyoruz kurabiyemiz için. Tabi kontrollü dökelim. Evet, kalan unumuzu döküyoruz.
Çok az una ihtiyacımız oldu arkadaşlar. Şöyle bir avuç kadar koyuyoruz tekrar. Yani bir çorba kaşığı falan var burada. Evet arkadaşlar, 2 su bardağı un, 2 çorba kaşığı da un ekledim üstüne 2 su bardağının. Şimdi cevizimizi koyuyoruz. 1 çay bardağı ceviz. 1 çay bardağı damla çikolatamız var. Bunları tekrardan yoğuruyoruz. Hamurumuzun kıvamı bu arkadaşlar. Çok güzel bir kıvamı oldu. Tam istediğim gibi oldu. Şimdi bunu istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben yuvarlak yapacağım. Böyle bu şekilde yuvarlak yuvarlak yapacağım arkadaşlar.
Kurabiyelerimize şeklimizi verdik arkadaşlar. Şimdi 170-180 derecede fırında üzeri çok hafif kızarana kadar pişireceğiz. 25-30 dakikada benim fırınım pişiriyor. Evet arkadaşlar, kurabiyemiz pişti. Çok güzel oldu. Kurabiyemizin piştiğini anlamak için arkadaşlar kurabiyemizin altını bakmamız lazım. Altı kızardıysa kurabiyemiz olmuştur. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz yemeğe hazır. Gerçekten tam bir kış kurabiyesi olmuş. Yapmak isteyenlerin şimdiden ellerine sağlık diyorum. Hoşça kalın.